Sayın Faruk Dinç, bir söz talebiniz mi var? Buyurun.
Kadın doğum hastanelerinde veya genel hastanelerde kadın doktor eksikliği özellikle hasta hakları ve kadınların hassasiyetleri bağlamında ciddi sorunlara sebep olmaktadır.
Açalım Sayın.
Birçok kadın inanç ve değerlerine uygun bir ortamda tedavi görme talebinde bulunurken bu taleplerin yeterince dikkate alınmaması sağlık hizmetlerine erişimde aksamalara ve gecikmelere yol açmaktadır. Hatta kadın doktor olmayınca tedavisini erteleyen hassasiyet sahibi kadınlarımız vardır. Kadınlarımız erkek doktor doğumhaneye girince kasıldıklarını ve psikolojileri üzerinde olumsuz etki oluşturduklarını belirtiyorlar. Toplumumuzun gerçekliği göz önünde bulundurulmalı, kadın doğum hastanelerinde teşviklerle kadın doktor sayısı artırılmalıdır. Hassasiyet sahibi olan kadınlarımızın haklı ve meşru olan bu talebi karşılanmalıdır. İnanç ve değerlerimize uyumlu sağlık hizmeti verilmelidir diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sayın Dinç.